Bazen birileri karşımıza çıkıp on dokuz yılda ne yaptınız diyecek cüreti gösterebiliyorlar.
Bu Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz. Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim, yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görür. Ama şu namussuzların bir tanesi ölsün. Bakalım kim arkasından ağlar. Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Tişörtümüz yoktu. Şimdi asacak yer yok. Sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum. on çeşit var halen daha. Öyle bir nimet bir toplumdan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Nankörlük yapmayın. Akıllı olun, akıllı. Eninde sonunda yanarsınız, yanarız. Herkes kendine çeki düzen versin. Adam dünyaya hükmediyor. Hep telefondan konuşuyoruz. Elindeki...
Kimi savunuyorsun hemşerim ya?
Ben kimim? Ben ben vatanı savunuyorum. Erdoğan'ı savunuyorum.
Erdoğan'ı, Erdoğan savunuyor.
Evet.
Ya savunulacak tarafı ne ki?
Evet, Erdoğan'ı savunuyorum. Ya dayı bu...
Savunulacak tarafı var mı ya?
Da, dayı ne ne yaptı?
Ne, ne, ne yap?
Bir dakika dayı.
Hayır, uğraşamıyor mu?
Bir dakika.
He? Bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle, dinle.
Göreceksin, göreceksin.
Göreceksin.
Bağırmana gerek yok efendim. Bağırmana gerek yok.
Bu zamlar dünyanın her yerinde var.
Bağırmana gerek yok. Gerek yok.
Her yerinde var bu zamlar.
Kardeşim bak açık açık.
Konuşmak ister misiniz efendim?
Ağır konuşurum. Size de ağır konuşurum. Burada o bir tane müptezel var. O milletvekilliği yaptı burada. Tuncay Özkan. Buraya geldi. İlk burada hamle yapan, hareket çeken oydu burada. Buradan kaçma gitti. Bu millet onu kovdu. Kimin ne olduğunu bu millet biliyor. Tuncay Özkan değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Bombanın patladığı ertesi gün geldi. Ulan anla, o da adamlarla iş tutuyorsun. O adamlarla iş tutmuyor mu bu adam?
O adamlarla iş tutuyor. Eminim ki bunu yayınlamayacaksınız.
Yayınlayacağım.
Kardeşim sıkıntı var. Ama bu halk, bu halk neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bak şu halk neyin ne olduğunu, kim, kimin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bak sıkıntı var. Evet herkes ama dünyada var. Sadece burada yok. Bu ülkede yok. Sanki dünyada yokmuş gibi gösteriyorlar. Dünyada büyük bir sıkıntı var. Enerji sıkıntısı var. Ama bizde insan sıkıntısı var. İnsan sıkıntısı var. Bizim insanların maalesef yapılan on iki sene, on iki sene bu ülkeye ne biçim hizmet ettiler? Kimse çıkıp dedi mi? Çok iyiydi diye. Dediler mi dayı? He? Ha, herkes ya ne adam çıktı ne dedi ya? Dedi ki biz dedi muhalefetiz dedi ya. Biz dedi iyi olan şey iyi gösterir miyiz dedi. Göstermeyiz dedi. Doğru mu? Şimdi de aynı. Var sıkıntı. Bize bu sıkıntıyı çekiyoruz kardeşim. Çoluk çocuk olarak da çekiyoruz. Çekeceğiz. Ama nereye kadar? Adamların söylediği tarihe kadar. Önümüzde bir seçim var. Adamı baştan götürmek için sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'a oynanan büyük bir oyun var. Buna siz de ışık tutuyorsunuz. Geliyorsunuz onu milleti. Orada çocuk böyle yapıyor. İsyan edeceğiz. Ne isyan ediyorsun ya? Hay- hayatı boyunca, hayatı boyunca şu ülkeye yani yirmi yaşında, yirmi bir, belki yirmi iki yaşında çocuk bir tane çivi çakmış mı?
Kimi savunuyor ya?
Bir tane çivi çakmış mı? Elindeki ha, telefondan konuşuyoruz. Elindeki ben kimim?
Kimi savunuyor hemşerim ya?
Ben ben vatanı savunuyorum. Erdoğan'ı savunuyorum.
Erdoğan'ı, Erdoğan savunuyor.
Evet.
Ya savunulacak tarafı ne ki?
Evet Erdoğan'ı savunuyorum. Ya dayı bu da, dayı ne ne yaptı?
Savunulacak tarafı var mı ya? Ne, ne, ne yap?
Bir dakika dayı.
Hayır, uğraşabiliyor mu?
Bir dakika. Dayı.
Bu fiyatlarla uğraşabiliyor mu?
Sen emekli misin?
Söylesene abi, kırk yıl bir çivi.
Bir dakika, bir dakika dayı.
Ya, ya bırak
Kardeşim. kırk
Bir dakika abi ben
ya.
yıl bir C H P çivi çakmış mı diye sorsana.
konuşacağım. Ben konuşacağım abi, ben konuşacağım. Yakaladım, konuşacağım.
C H P çivi çakmış mı desene.
Sana bir şey diyeceğim. Sen sen emekli misin?
Ya bırak. Doğru, doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Dayı bir dakika. Sen emekli misin? Emekli misin? Tamam. Bir dakika abla, bir dakika sakin, bir dakika.
Evet.
Emeklisin değil mi? Bu Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz.
Yok ya. Yok.
Bankanızdaki parayı alamıyordunuz.
Niye alamıyordu baba, niye?
Alamıyordunuz.
Ya bırak hemşerim. Ya ben emekliyim hemşerim.
Alamıyordunuz. Yalan mı?
Yalan yalan.
Alamıyordunuz.
Anlatsınlar bakalım. C H P'den bir şey anlat.
Bak geldiğinde alamıyordunuz. Para
C H P ne var?
Seçimlerde
alamıyordunuz.
C H P'den anlat.
göreceksiniz.
Gelsin de görürsünüz onu.
Bak hemşerim.
Eyvah eyvah.
Bu, bu, bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle, dinle.
Göreceksiniz. Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Göreceksin yok. Görürüz.
Bağırmana gerek yok efendim. Bağırmana gerek yok.
Bu zamlar dünyanın her yerinde var.
Bağırmana gerek yok. Gerek yok.
Her yerinde var bu zamlar.
Kardeşim bak açık açık. Bir dakika, bir dakika abiler.
Ta bizi şu an bizi suçluyorsun.
Erdoğan'ı gönderelim bir dakika.
Bizi suçluyorsun bak.
Erdoğan'ı gönderelim. Tamam açık açık net. Bir dakika abi.
Gidecek zaten, gidecek.
Bir dakika.
Gidecek.
Ya bırak şimdi bu işleri.
Gidecek. Gidecek.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Gönderelim, kapatalım gözlerimizi. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Kardeşim Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır.
Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim, yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Çünkü adamlar diyor ki biz bunu böyle yapacağız diyor. Böyle diyorlar. Biz kardeşim, biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bu kadar net. O yüzden er, bir baktığın zaman bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görür. Ama şu namussuzların bir tanesi ölsün. Bakalım kim arkasından ağlar? Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Doğru mu? Bu kadar net. Allah için, vicdanınız için buranızı elinizi kalbinize koyun. Ona göre düşünün. Bu vatan bizim, bizim. Adamlara bak. Yok İmamoğlu çıkıyor, yok beni çalıştırmıyorlarmış. Ulan Erba, Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Ne dedi, beni çalıştırmıyorlar mı dedi. Bakın sokaklara bakın, semte bakın, halka bakın. Ulan şuraya arabaları koyacak yer yok. Eskiden ayakkabımız yoktu, şimdi dolabımıza koyacak yer yok. Tişörtümüz yoktu, şimdi asacak yer yok, sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum, on çeşit var halen daha. on çeşit. Allah için, Allah için bak, Allah için. Öyle bir nimet bir toplumdan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Benim cebimde kardeşim bak burada. Bayat ekmek kumbarası, kumbaraları var ya ülkede. Bayat ekmek kumbarası. Nedir bu ya? Nankörlük yapmayın. Akıllı olun, akıllı. Eninde sonunda yanarsınız, yanarız. Yanarız.
Alkışlıyorum.
Allah için.
Doğru söylüyorsun.
Bir bakın bakalım ya şurada.
Biz onları hepsini gördük canım benim.
Şu C H P'nin C H P'nin zihniyetinden mağdur olmayan bir tane bacımız var mı?
Her şeyi yaşadık. Onlar var ya, devleti devirmek için yapacakları hiçbir şey yok. Şeytanlık işleri kaynıyor. Bu kadar söylüyorum.
Bunu yayınlayın ama kardeşim.
Vatanımızı
Bak bunu yayınlayın. Ben Allah için söylüyorum. Ben nankörlük yapmam. Yapmam da kardeşim. Şuradaki millete sorun. Herkesin içinde bir yangın var. Evet, sıkıntımız var. Parayla alakalı, geçimle alakalı sıkıntımız var. Kardeşim ben taksicilik yapıyorum. Bak helal para kazanıyorum. Çocuklarım burada. Al hanımım orada. Çocuklarım burada. Sor bakalım. Ama namuslu şekilde evime getiriyorum. Gidip namussuzca harcamıyorum. Gidip bir şişe rakıya iki yüz lira iki yüz elli lira vermiyorum. Alıyorum onu eşime getiriyorum. Bak pazara çıkacağım şimdi, alışveriş yapacağım. Helal para kazanıyorum. Adam gibi. Gidip nankörlük yapmıyorum. Adam karısına, eşine, çocuğuna bir lira vermez. Gider ganyanlardan çıkmaz. Bilmem nerede harcar. Ama sorsan her şey yandı bitti. Ulan önce eşine ver, çocuklarına bak.
Önce çocuklarına bak bakalım sıkıntı var mı?
Azdı azdı fela arayın.
Aynen öyle.
Millet azdı fela arayın.
Azmayalım, azmayalım. Kendimize gelelim, çeki düzen verelim.
Çame vardı şimdi bu, bu kadar partiler geldi geçti. Hangi lisenin yanına bir çame kurulmuş idi? Çame kabını.
Parti değil teyze, parti değil sorun.
Yok.
Parti değil, zihniyet. Ya biz Müslümanlığı terk ettik, Müslümanlığı. Herkes kendine çeki düzen versin. Çocuğuna laf geçiremiyorsun. Hangimiz kolunu tutup da camiye sokabiliyoruz çocuğumuzu? Sokamıyoruz. Adam dünyaya hükmediyor, dünyaya. Dünyaya hükmediyor. Bütün her zaman Müslümanlarla beraber. O yüzden büyük sıkıntı.
Başörtümle yurt dışına yaşıyorum. Ben yurt dışınayım. Bak kardeşim ben yurt dışınayım. Ben başörtümle konsolosluğa gidemiyordum.
Eyvallah. İnşallah kardeş, beni de gaza verdiniz var ya, var ya.
Ben bak ha, ben konuşmuyorum.
Ben Allah için söyledim söyleyeceğinizi.
Ha.
Allah için söyledim.
Ben
Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.